Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana. Kanalıma abone olup Maldobet sitesinden bedava 20 free spin alabilirsiniz. Ayrıca para kazanırsınız, belge göndermeden de çekim yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olduğunuza dair ekran görüntüsünü alıp maldobet150.com sitesine o ekran görüntüsünü yollamak. Ayrıca arkadaşlar, her hafta çekiliş yapacağım. O çekilişlere katılmak için de videolarıma Maldobet kullanıcı adınızı yazmanız yeterli.
Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Şimdi Party Fruit 2'deyim arkadaşlar ve 18.457 TL sağlam, yine bir sağlam bir bakiyem var arkadaşlar. Ve birinciyim. Ne yapıyorum acaba? Kendime bol şanslar diliyorum. Ve 100 TL'lik hemen şöyle yapıyorum. 100 TL'lik free spinlerimi satın alıyorum. Ve bol spinler gelsin diyorum. Ve şu spinler, 10 tane spinler bol, yani dolu gelsin. Boş spinler istemiyorum. Vay be, eriklerden diyorum geldi. Maalesef bayağı nazlandı bana bugün bu oyun. İnşallah sonunda seni çok üzdüm. Al şu kazancı, mutlu ol desin. Yani ben memnun kalan, ben mutlu olayım. O da yani işini yapmış olsun <laughs> oyun. Yani istiyorum. Ne yapalım, istiyorum. Kazanç, büyük kazanç, heyecanlı kazanç. Şöyle beni yüksekte tutsun yani. Ama bakarız artık hep beraber oynayıp. İnşallah şimdilik <gasps> tuttum. Bayağı iyi, güzel başlangıç. Harika, süper. İstediğimi veriyor ya. 3000'i tuttuk ya. Teşekkür ederim ki helal helal. Sonunda sesimi duymaya başladım. Evet arkadaşlar, videoyu az önce çekmeye karar verdim. Başlatmaya videoyu. Neden ki oynadım oynadım, az kazanç verdi dedim. Belki bir video çekeyim. Neden ya? Neden olmasın? Belki o zaman verir. De öyle de yaptı. 3000'i kazandırdı bana ve de hala diziliyor maşallah, çok iyi gidiyor. Aynı şekilde devam etmesini istiyorum. Çok mutlu olurum. Sonunda ya insan nasıl desem oynadığı zaman tabii ki eğleniyor. Her bir oyunda. Ben eğleniyorum mesela. Ama kazanç olmadığı zaman nasıl desem böyle sıkıcı oluyor. Kazanç geldiği zaman insanın enerjisi geliyor, doluyor, mutlu oluyor, kendini iyi hissediyor, heyecanı yaşıyor. Yani çok iyi oluyor yani. Bir kelimeyle çok iyi. İki kelimeyle <laughs> pardon. Free spinlerim çok güzel, dolu ve kazançlı geldi.
Yani süper oldu ya. Ne desem artık bilmiyorum. Çok güzel oldu. Çok iyi başlangıç. Acayip başlangıç. Acayip kazandırdı. Nasıl yapsam? Şöyle arkadaşlar. Böyle tutuyorum ya. Az önce tutmuştum. 40 TL'lik otomatik spin 20 tane spinlerimi salıyorum. Turbo spinlerimi. Hadi göster. Tut şimdi free spinleri. Kazandır güzel. Kazancı ver. İkimiz de iyi olalım. <coughs> Pardon. Arkadaşlar desteğiniz çok önemli. Like, yorum atarak destek atabilirsiniz. Elmalardan gelmezse yani başka şeyden gelmez. Ya sol camım boş duruyor ya. Böyle bir şey olur mu? Free spin inşallah tutar şu spinlerde. Portakallar güzel geldi. Pat diye 50 TL keşke çarpan olsaydı ya. İzleyip bakarız artık. Oynayıp, izleyip hep beraber. Şu üzümler de iyi geliyor aslında da dizilmesi gerekiyor doğru. Doğru şekilde dizildiği zaman güzel bir patlama olsun. Kalplerden 10 TL nedir ya? Güzel patlama istiyorum. Büyük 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 kazançlar. Lütfen. Kalpler 40. Tamam bir double gelsin. Böyle 10'luk 12'lik patlatsın ya. 12 miktarı kazandırsın. Bu aralar pragmatikle aramız pek iyi değil. Gördüğünüz gibi şimdilik çok da iyi gitmiyor. Kazandırdı evet, şu anda karım var arkadaşlar. Cep harçlığı biraz da olsa kazandım. Böyle keyifli olmadı ama. 4000 ya. Ver şu satın şu free spinleri. Hadi şimdi. Şimdi günümü göster. Hadi beni açık ağızla tut. Yüzüm gülümseyerek, yani suratım sürekli gülümseyerek dursun. Elmalar. Elmalar. Portakallar da iyi geldi ama az geldi ya. Hadi. Bekliyorum.
Ah, kaydı gitti. Kaydı gitti. Bayağı sağlam oynadım. Ama sağlam gelmiyor <laughs> spinler arkadaşlar. Küçük miktar veriyor. Bayağı bir nazlandı bence. Üzümlerden. Evet. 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 Evet, kalpler sağlam geldi. İnanılmaz. İnanılmaz. Acayip şeyler oluyor. Evet. Sonunda yine, sonunda değil yani yine iyi geldi. Ve daha 3 tane spinlerim. 3 tane spinlerim. Böyle aynı şekilde devam ediyor. Güzel patlamalar. Evet. Büyük kazançlar. Harika. Portakal hadi. Evet. 2000 geldi ya. Yarı parayı tuttum arkadaşlar. Çıkardım, tuttum, kazandırdı. Şu son spinde ya. Şöyle o kadar bir keyifli spinler, yani free spinler satın aldığım zaman teşekkür ederim. 2300 harika veriyorsun ya. Bugün veriyorsun. Ne diyordum? Şu mesela satın aldığım zaman free spinler dönerken 2000'i kalıyorum şimdi. Spinler dönerken işte o zaman yine bir free spin geldiği zaman çok iyi oluyor ya. İki miktar geliyor. Her zaman değil de istediği zaman veriyor işte. Biraz nazlanıyor. Evet, üzümlerden 75. Ya benim amacım büyük kazanç ki. Ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Pardon ya, sürekli. Şimdi 120, tamam, güzel. Kalpler iyi, güzel oldu. Portakallar iyi geldi. Hadi ya, az kaldı, free spin geliyordu. Tamam tamam, açıldı. Açıldı oyun arkadaşlar. Kıpırdamayın. Açıldı. Gülümsemeye başladı. Gülümsemeye başladı. Evet, tuttum 1000 TL'yi. 1000 TL'yi biraz daha spinlerim var mı daha göremedim. Evet, 2000'e piner, 2000'den yukarıya pinerse kazanç muhteşem olur bence. Kazancım olur.
Şöyle büyük kazançlar gelsin. Güzel bir video olsun. Heyecanlı. Enteresan. Meyveler güzel güzel. Evet 200 tamam ya. Yarasın sana be. Kurban olayım sana. 500 portakallar. Maşallah çok iyi geldi. 540 TL kazandırdı. Süper süper süper. Aynı şekilde devam. Evet çilekler de geliyor. Güzel patlamalar. Evet ya 2495 TL süpersin. 500 TL karım var arkadaşlar. Cep harçlığı geliyor. Bir kasamı tamamlayayım. Bir bakayım tamamlayayım arkadaşlar. Üste gelsin sonra keyifle oynarım ya. Resmen keyifle oynarım. 3000 tamam. Teşekkürler ederim. Kurban olayım ya ben sana. Aynı şekilde devam. Portakallarım bana çok güzel geliyor. Şanslı geliyor bu oyunda. Bu spinlerde harika bir kazanç kazandırıyor. Evet. Teşekkür ederim. 3000. Nay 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 nay. Harikasın. Harikasın. 2000 mi? Aynısından lütfen olabilir mi? Yine 1800 1800'lük olsun. Haydi bakalım. Aynı şekilde yine devam etmeni istiyorum. Portakallar dizilsin. Kazandırsın bana portakalı. Onlar şansı geldi. Portakal meyvesi. Üzümler de iyi geliyor aslında ama inşallah güzel toplam olur. Güzel bir patlama. Ve X 12 istiyorum. X 13 yani ondan yukarıya gelsin. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir yorum da atabilirsiniz öyle videonun altına. Evet. Yıldızlar. Kalpler az ya. Eriklerden belki gelir.
Evet. Evet tuttum. Tuttum. Tam bunu diyordum ya. 5 tane free spin'i kazandık. Arkadaşlar harika oldu. 5 üstteyiz. 5 free spin ile kârdayım şu anda. Ve umarım verdiğim parayı kazandırırım ya da birebir gelsin ya. Bahisten birebir gelsin. En azından. En azından. Süper çilekler iyi dolu geldi. Hadi. Hadi iyisin bugün ya, iyisin. Bugün iyisin. Erikler tamam iyi geliyor. Baya bir nice diyor da. Son spinde belki tutarız ya bir şeycikler sağlam. Sağlam bir şey tutarız. İnşallah. Evet, portakaldan 3 tane. 3 miktar geldi. 1300. Sağlık artık ya, ne yapalım? 1300, 1300 biraz 500 gerideyiz ama ne olsun. Biraz böyle sağlam oynayalım diyorum ben. 60 TL'lik bahisimi yapıp 20 tane 20 tane turbo spinlerimi, otomatik spinlerimi saldım arkadaşlar. Şurada bir spinler gelsin ya. Bir şu şeyler bedava spinler gelsin. Neler yapıyorsunuz siz arkadaşlar acaba? Kalpleri. Hadi ya, ekranım mor renkle doluyor. Ama sembolik şu erikler mor ve kalpler de mor. Öyle bir haber geldiği zaman şey zannediyorum ya, aynı sembol gelmiş diye büyük kazanç ama maalesef. Gözler gidiyor artık, görmüyorum, iyi çarlıyorum. Hadi. Üzümler ya, o kadar olur mu böyle yukarıda aşağıda yan yana gelseler ne olur acaba?
Hadi olsun, neden olmuyor? Bir böyle kendi elimle yapayım şansımı denesem böyle pat diye, şat diye şunu basıp belki böyle azıcık nazlandı. Kalpler güzel dizildi. Tamam. Tamam tamam tamam. Hadi ya, bir böyle yapsak. 2000 bana yaradı az önce <laughs> aynı şekilde. Belki şimdi yine kazandırır. Bol bol istiyorum. Bol bol. Çilekler yok. Ya. Hadi be. Yok. Kalplerin geldi. Ama çok az veriyor ya. Bu spinler çok kötü geldi. <gasps> Kalpler iyi geldi. Keşke çarpan olsaydı Allah'ım ya. Patla patla büyük kazanç getir bana. Şey ya, yıldızlar iyi geldi. 180 bin. Bin bin ne yapalım artık? Hadi elmalar. Fruity Party2, Fruit Party2 arkadaşlar. <gasps> Evet, elmalar bana 540 TL ya. Çok ya, onlardan bekliyordum. Onlardan geldi. Helal olsun. Helal olsun. 2345 TL. Sensational. Çok iyi oldu ya. Efsane bir durum. Efsane bir durum oldu. Süper. Elmalarım benim. Çok iyiler.
Süper. Harika. 2500. Tamam, 2554 TL kazancım var. 2000 free spin satın almaktan yani karım var. Öyle olduğu zaman iyi. 500 de olsa kim veriyor ki 500 TL öyle öylesine. Tamam ya. Arkadaşlar ben videomu durduruyorum artık. Bakayım tamamladım. Çok da büyük kazancım olmadı ama iyi heyecan yarattı. Biraz daha yokluyorum <laughs> arkadaşlar. Tamam. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yine görüşürüz. Beni izlemeye de devam edin.